seksen yedinci bölüm, seksen yedinci bölüm. İran Türk Turan'dır. İran Türk Turan'dır. Nokta. Kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen o imtiyaz insanlar. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz, devam ediyoruz bu muhteşem Türk Turan tarihimize. Kiti, mana olarak sahip olmak, yönlendirmek demektir. Kidu, mana olarak gözlerini oyarım demektir. Gebertirim demek, gebertirim de demektir. Kiduva, Kiduva manası, man, Kiduva'nın manası ben geberttim demektir. Kir, mana olarak, mana olarak bir demektir. Tek demektir aynı zamanda. Başlık olarak tamamlandığında, tamamlandığında örnek kelime olarak, kelime olarak par sarkir olur. Parsa kir olur. Parsar kir olur. Bir Persi demektir. Gü, gü hecesi, gü hecesi. Gin, gin manası, manası olmak demektir. Gizza manası oymak, çukur kazmak, açmak demektir. Giya, Giya'nın manası, Giya'nın manası zarar, ziyan demektir. Çoğul olduğu zaman, çoğul olduğu zaman giyap, giyap diye okunur, okunur. Ku hecesi, ku hecesi. Kuk, han, nakan, kuk, han, nakan. Bu sözlük, bu sözlük Persçe'de, Persçe'de bir şehir ismidir. Bir Pers'te bir şehir ismidir. Persçe'ye Kugun, Kugun Aka diye geçmiştir. Persçe'ye Kugun Aka diye geçmiştir. G hecesi. Gin, gin manası, manası olmak demektir. Gizza manası oymak, çukur kazmak, açmak demektir. Giya manası zarar, ziyan demektir. Çoğul olduğu zaman giyap diye okunur. Ku hecesi, ku hecesi kuk han nakan. Bu sözcük, bu sözcük Pers'teki bir şehir ismidir. Persçe'ye Kugun Aka diye geçmiştir. Kugun Aka diye geçmiştir. Kukta, Kukta ve Kukti. Kukti mana olarak korumak, esirgemek, kayırmak, desteklemek, desteklemektir. Kukti, Kukti tekil kişilere aittir. Manası ben korurum, ben desteklerim demektir. Kukta inta, Kukta inta bu da ikinci şahıslara aittir. Manası sen korursun, sen desteklersin, sen desteklersin. Kukti kelimesi emredici vasfındadır. Manası koruyacaksınız demektir. Koruyacaksınız demektir.
Kuk, Kuktitra, Kuktitra, Nakşi Rüstem'in, Nakşi Rüstem'in yazıtlarında ayrılmış olarak vardır bu kelime. Manası, manası baş rahip, bekçi, muhafız demektir. Demektir. Kuti, kuti kelime olarak manası taşımak, sahip olmak, giymek, takmak, götürmek, tutmak, getirmek, koymak, yönetmektir, yazmaktır, kaydetmektir. Aynı zamanda katkıda bulunmak demektir. Demektir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kuktitra. Nakşi Rüstem'in yazıtlarında ayrılmış olarak vardır bu kelime. Manası baş rahip, bekçi, muhafız demektir. Kuti, kuti kelime olarak, kuti kelime olarak manası taşımak, sahip olmak, giymek, takmak, götürmek, tutmak, getirmek, koymak, yönetmektir, yazmaktır, kaydetmektir. Aynı zamanda katkıda bulunmak demektir. Kuti. Bu kelime, bu kelime Persçe'ye, Persçe'ye bar olarak girmiştir. Kuti kelimesi bu kelime Persçe'ye bar olarak girmiştir. Kutis bu kelime, kutis bu kelime üçüncü şahısları anlatır. Manası, manası onlar getirirler, katkıda bulunurlar. Kutvampi, kutvampi mana olarak onlar taşır, onlar katlanır, onlar hoş görür demektir. Demektir. Kutikra, kutikra bu kelime Nakşi Rüstem'in yazıtlarında, yazıtlarında olup manası taşımak, sahip olmak, takmak, yazmak, yazmak, kaydetmek demektir. Demektir. Bu kelime kukti kelimesi Persçe'ye bar olarak girmiştir. Kutis, kutis bu kelime üçüncü şahısları anlatır. Manası onlar getirirler, katkıda bulunurlar. Kutvampi mana olarak onlar taşır, onlar katlanır, onlar hoş görür demektir. Kutikra bu kelime, bu kelime Nakşi Rüstem'in yazıtlarında, yazıtlarında olup manası taşımak, sahip olmak, tatmak, yazmak, kaydetmek demektir. Katin, katin veya kutizne, kutisne mana olarak, mana olarak onlar gidecektir demektir.
Kukka torra, kukka torra veya kukka toirra, toirra kelimesi, kelimesi sözcük olarak, sözcük olarak birleştiğinde, sözcük olarak birleştiğinde okunur. Manası, manası kaldırmak, toplamak, çıkarmak, kaçırmak, geri almak, kazanmak, ele geçirmek demektir. Demektir. Kukti toir rusta. Kukti toir rusta. Parçalı kelimedir. Parçalı kelimedir. Manası, manası o kaldıracaktı. O kaldıracaktı. O ele geçirecekti demektir. Ele geçirecekti demektir. Katin veya kutisne mana olarak onlar gidecektir demektir. Onlar gidecektir demektir. Kukka torra veya kukka toirra kelimesi sözcük olarak birleştiğinde okunur. Manası kaldırmak, toplamak, çıkarmak, kaçırmak, geri almak, kazanmak, ele geçirmek demektir. Kukti toir rusta. Kukti toir rusta parçalı kelimedir. Manası o kaldıracaktı, o ele geçirecekti demektir. Demektir. Kutta, kutta bağlaç olarak, bağlaç olarak vardır. Manası, manası ile, ile, böyle, şöyle, öyle, öylece demek oluyor ki demektir. Demektir. Arkadaşlar zaman ne çabuk geçiyor anlamıyorum. Bildiğiniz gibi değil yani. İnanız gibi değil. Ya muhteşem Türk Turan tarihimiz var arkadaşlar. Bilinmesi istenmeyen tarihtir. Ama bulduk çıkarttık. Teker teker çıkarttım arkadaşlar. Çok uzun zamanımı aldı yani. Geceler uyumadım yani. Geceler uyumadım bu İran'ı çıkartmak için yani. Teker teker çıkarttım yani. Teker teker. Bu ulu atalarıma, ulu atalarıma, kök tengri Atatürk'e borcumdur arkadaşlar. Borcumdur. Çıkacaktı, çıkarttık. Ne mutlu bize, ne mutlu bize. Gece kendinde görüşürüz. Hoşça kalın, hoşça kalın. Saygılarımla.